İnsan niyette şirk yapabilir. İbadette şirk yapabilir. Nasıl yapabilir? Yani dua ederken, örnek veriyorum. Dua ederken Ya Rabbi diyeceği yerde Ya Hüseyin diyor. Ya Ali diyor. Ya Fatıma diyor. Ya Mevlana diyor. Ya Abdülkadir diyor. Şimdi bu duası kime oldu? Artık Allah'a olmadı. İnsana oldu, mahlukata oldu. Ya Cebrail diyor. Bu şirktir. Ve ennel mesacide lillahi felâ ted'u ma'allahi ahada. Mescitler Allah'ın evleridir. Oralarda sakın ola ki Allah'la beraber başkasına yönelme buyuruyor. Yani bugün subhanallah duyuyorsun, adam elini kaldırıyor televizyonlarda dahi ya filan ya filan deyip şirk yapıyor. Bu şirktir. Peygamber aleyhissalatü vesselam bir adamla beraber karşılaşırken diyor ki Allah ve sen diyor. Allah ve sen dilersen diyor bu olur. Hemen Peygamberimiz diyor sen beni Allah'a ortak mı kılıyorsun? Bir daha öyle söyleme diyor. Adam halbuki bir cümle söylemiş. Bak bu cümle bile şirktir. Allah ve peygamberi dilerse demek bile yanlıştır, haramdır. Maşa Allah ve ente diyor. Asla diyor bir daha böyle söyleme. Sadece maşa Allah de, Allah dilerse olur. Bu önemlidir arkadaşlar. Bu konuda maalesef biz bu ülkede yaşayan Müslümanlar olarak çok bu konuyu ihmal etmişiz. Unutmuşuz ve kendimizin neredeyse cennetin kapısına geldiğimizi zannediyoruz. Ve Allah korusun ahiret günü bir de tam tersiyle yaşamamak için, bir kötü haber almamak için bu dünyada daha yaşadığın müddetçe, teneffüs ettiğin müddetçe şirkten tövbe et, tevhidini öğren ve bilinçli Müslüman ol. Çünkü eğer tevhid ehli olursan bütün amellerin kabul olacak. Onun dışında da ayette de okuduğumuz gibi Allah Azze ve Celle kabul etmiyor. Peki ikinci mesele nedir? Muhammedun Resulullah dedik. Başta tevhidi öğreneceğiz. Tevhide uygun davranacağız. Tevhidin şartlarını yerine getireceğiz. Birinci kısımdı bu. Şimdi ikinci kısma geliyoruz. La ilahe illallah anladıktan sonra Muhammedun Resulullah diyoruz. Muhammedun Resulullah ne demektir? Yani Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın kulu ve elçisidir diyoruz. Öyle değil mi? Bizim Peygamberimiz aleyhisselam Allah'ın elçisidir. Bunun dört tane şartı vardır iman etmen için. Dört tane şarttan bir tanesi eksik olursa yine Muhammedun Resulullah tamamlanmamıştır. İmanın tamamlanmamıştır, eksiktir. Bunu bilmen lazım, bunu öğrenmen lazım. Yoksa sana fayda vermez bütün bu yapmış olduğun ameller. Bugün bakın Almanya'dan ben geliyorum. Almanya'da öyle Almanlar var ki gayrimüslim var. Her gün bağış yapar. Binlerce insana yemek verir. Binlerce insana evin kirasını öder. İnsanların kirasını ödüyorlar.
Çocuğuna para veriyorlar, destekliyorlar. Ne kadar güzel davranışlar. Hasta olanı ücretsiz tedavi ediyorlar. Ameliyat ettiriyorlar. Bunlar çok güzel davranışlardır. Adam bir kuruş parası yok. En lüks hastanede tedavi oluyor. Bu çok güzel bir davranıştır. Ama Allah katında ayette geçtiği gibi bu davranışlar hepsi geçersiz olacak. Havada uçacak. Niçin? Çünkü imanı yoktu diye. İmanı yoktu diye. O yüzden değerli kardeşim, yapmış olduğun ibadetler, yapmış olduğun hayırlar Allah katında ecrini istiyorsan. Çünkü biz bu dünya için yaşamıyoruz. Bir Müslüman bu dünya için yaşamaz. Bir Müslüman ahireti ister. Kul meta'ud dünya kalil. De ki bu dünya nimetleri çok azdır. Bu dünya zevki çok azdır, hafiftir. Vel ahiretu hayrun limen itteka. Ve ahiret ise takva olanlar için, takva sahipleri olan Müslümanlar için, inananlar için daha hayırlıdır. Öyleyse değerli kardeşlerim, Muhammedun Resulullah'ın manasını öğrenmek mecburiyetindeyiz. Şartlarını öğrenmek mecburiyetindeyiz ve ona göre hareket etmek mecburiyetindeyiz. Nedir bu dört şart? Bir, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın bütün vermiş olduğu haberlere iman etmek, tasdik etmektir. Yani Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın bizlere geçmişten ve gelecekten, ahiretten, cennetten, cehennemden haber vermişse bizler bu haberlere iman etmek mecburiyetindeyiz. Bu şarttır. Bu birinci şart. Yani bugün ilim bile Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın bizlere haber vermiş olduğu bir konuda çelişkiye düşmüşse kime inanacağız? Kimi tasdik edeceğiz? Peygamberi tasdik edeceğiz. Ve o ilim ehline diyeceğiz ki siz mutlaka bir yerde hata ettiniz. Sizin araştırmanızda, çalışmanızda mutlaka bir hatanız var. Çünkü Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem hevasından konuşmaz. Onun konuştuğu ancak vahiydir. وَمَا يَنْتِقُ عَنِ الْهَوَى اِنْ هُوَ اِلَّا وَحْيٌ يُوحَى. O asla hevasından konuşmaz. O ancak vahiy ile konuşur. Allah'ın ona vermiş olduğu ilimle, bilgiyle konuştuğundan dolayı asla Allah'ın sözünde şüphe ve çelişki ve yanlışlık yoktur. Eğer yanlışlık varsa senin araştırmanda, senin iddia etmiş olduğun konuda mutlaka yanlışlık vardır. Ve subhanallah, aradan bin dört yüz sene geçtiği halde binlerce profesörler, binlerce uzmanlar Kur'an'daki hataları aramaya çalışıyorlar. Peygamber aleyhissalatü vesselamın <clears throat> Hadislerde söylemiş olduğu gaybi meselelerde, ilmi meselelerde, tıbbi meselelerde, jeografi meselelerde, fizik meselelerde, kimyasal meselelerde söylemiş olduğu kanunların hiçbirisinin bugünkü ilimle çelişkiye düşmediğini, hatta hatta ilimin onu tasdik ettiğini ve doğruladığını görmekteyiz. Öyleyse eğer şayet bir profesör çıkıp zıttını söylediği zaman diyeceğiz ki biz Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme iman etmişiz, tasdik ediyoruz onun söylediğini ve aynı zamanda senin iddia etmiş olduğun şeyde mutlaka sen bir yerde hata etmişsin. Tekrar araştırmanı bak, uğraş ve göreceksin ki Peygamber aleyhissalatü vesselamın söylemiş olduğu sözle çelişki olmayacaktır. Bu birinci şart. Peki ikinci şart nedir? İkinci şart ise değerli kardeşlerim, Muhammedun Resulullah'ımız geçerli olması için, tevhidimiz, imanımız geçerli olması için onun emirlerine sarılacaksınız. Peygamber aleyhissalatü vesselam bir şey emrettiği zaman artık onun sözünün üzerine başka bir söz gelmez. Peygamber aleyhissalatü vesselama itaat edeceksiniz. Onun itaatinden çıkamazsınız. Hiçbir insanın sözünü Peygamber aleyhissalatü vesselamın sözünün üstüne koyulmaz. Niçin? Çünkü o peygamberdir, o hevasından konuşmaz. O Allah'ın emirlerini ancak bize söyler. O yüzden değerli kardeşlerim, sahabe kirama baktığımız zaman, ashab-ı kirama baktığımız zaman Peygamber aleyhissalatü vesselam bir söz söylediğinde, bir emir verdiğinde o sahabe-i kiram bunu en güzel bir şekilde, en hızlı bir şekilde, en tamam bir şekilde, mükemmel bir şekilde hemen yerine getirmişlerdir. Dememişlerdir tamam ya sonra yaparım dememişlerdir. Ne zaman Allah Resulü'nden bir emir işittikleri zaman bunu hemen yerine getirmişlerdir. Size bir kıssa anlatacağım, bir örnek anlatacağım. Hadis kitaplarında geçer. Hazreti Ömer'in oğlu Abdullah İbni Ömer bir gecesinde rüya görür. Rüyasında ele, melekler bunu cehenneme doğru götürdüğünü görür. Rüya görür. Sonra birisi de rüyasında önlerine çıkar meleklere der bunu bırakın. Bunu durun bırakın der ve böyle bir korkuyla rüyadan uyanır. Sabah namazı olunca peygamberin mescidine gider ve sabah namazını kıldıktan sonra namazın ardından sonra peygambere rüyamı sorayım diyerekten camiye gider. Camiye girdikten sonra değerli kardeşlerim, Peygamber aleyhissalatü vesselam'la namaz kılar sabah namazını. Ardından Peygamberimiz cemaate döner ve insanlara der ki kim bugün rüya gördü sorsun, onu tabir edeyim, açıklayayım der. Bunun üzerine bir sahabe rüyasını söyler.
Onun üzerine başkası söyler, diğeri söyler, diğeri söyler ve Hazreti Abdullah İbni Ömer'e sıra gelmez. Bunun üzerine Peygamberimiz kalkır gider. Artık başka soru almaz. Bunun üzerine Abdullah İbni Ömer kalkar gider ablası yanına, Hafza'nın yanına gider. Peygamberimizin eşi olan Hazreti Ömer'in kızıyla da evliydi. Nasıl Hazreti Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh'ın kızıyla Ayşe radıyallahu anh'la evliydiyse aynı zamanda Hazreti Ömer'in de kızı Hafza radıyallahu anhuma'dan da evliydi. Ablasının yanına gider ve der ki Peygamber aleyhissalatü vesselam senin yanına bugün geldiğinde benim rüyamı ona anlat ve bana tabir etsin. Söylesin der. Bunun üzerine Hazreti aleyhissalatü vesselam Hafza radıyallahu